Fakirlik meselesi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin Allah'a sığındığı afetlerden bir tanesi. Ancak şunu da biliyoruz ki zenginlik veya fakirlik Cenab-ı Allah'ın takdiriyledir. Biz esbaba tevessül ederiz. Fakat gördüğümüz şu ki birinin tuttuğu altın oluyor, öbürü altına elini sürse efendim oduna dönüşüyor. Tarihte mesela sahabe efendilerimizden Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh hazretleri için söylenir. Elini bir taşın altına atsa altın veya gümüş çıkardı deniyor. Yani neyin ticaretini yapsa mübarek oradan büyük zenginlikler elde ediyordu ve Abdurrahman bin Avf Hazretleri sahabe-i kiram efendilerimiz arasında zenginliğiyle bilinen ve infakıyla bilinen, bütün servetini dağıtmasıyla bilinen bir sahabi. Binaenaleyh fakirlik de takdiri ilahi, Ebu Zer Efendimiz de fakirliğin piri olarak görülüyor mesela. Bundan dolayı ne zenginliğe sevinmek lazım ne de fakirliğe yerinmek lazım. Cenab-ı Allah'ın nasibine, takdirine razı olmak lazım. Razı olmak demek yatmak demek değil. Elbette esbaba tevessül etmek lazım, çalışmak lazım, çabalamak lazım. Ama günün sonunda bakıyorsunuz işte Sultan Mahmud birine acımış, ona bir şeyler vereyim demiş. Eline bir kürekle hazineye koymuş. Öyle bir hikaye anlatırlar. Oradan adamcağız kürekle heybesine doldurabildiği kadar altın doldursun diye. Fakat adam küreği ters tutmuş. Altın hiç gelmemiş. Bunun üzerine denir ki Sultan Mahmud şu cümleyi söylemiş. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmud. Yani biri fakir, ben bunu uğraşayım zengin yapayım. Elbette Müslüman herkesin hayat standartlarını yükseltmeye çalışır. Ama nihayetinde bu da bir nasip meselesi. Binaenaleyh zenginlik ve fakirlik iç içe geçmiş iki kavram. Cenab-ı Allah fakirleri zenginlere zimmetlemiş, zenginleri de fakirlere muhtaç eylemiş. Yani şimdi öyle bir iç içe bir durum var ki herkes zengin olsa işler aksar. İşte biri inatlaşıyor, öbürü inatlaşıyor. İşler aksıyor. Ama Cenab-ı Allah bir kesimi muhtaç ediyor, paraya ihtiyacı var. Öbür kesimin de hizmete ihtiyacı var, işe ihtiyacı var. Birbirinin ihtiyaçlarını insanlara gördürüyor. Zenginler biz kimseye para vermeyeceğiz deseler, fakirler de biz kimsenin işini görmeyiz derler. İki tarafta helak olur, gider. Cenab-ı Allah dünyada muhkem bir nizam kurmuş. Biz elimizle o sistemi bozmadığımız sürece takır takır o sistem işliyor. Diğer taraftan çalışma durumu olmayan fakirleri de Cenab-ı Allah varlıklı kimselere zimmetlemiş.
Burada iki temel mesele var. Biri, bir adam fakir de olsa eğer çalışıp kazanma imkanı varsa, gücü kuvveti yetiyorsa bundan beklenen gücünün kuvvetinin gereğini yapmak, zekatını vermek, bir yerde çalışmak, bir iş yapmak, böylelikle çoluk çocuğunun nafakasını temin etmek. Fakat bazen öyle oluyor ki bulunduğu yerde adamcağız iş bulamıyor. Bulduğu iş, aldığı maaş hayatını idame etmesine, bakmakla yükümlü olduğu kimselerin masraflarını karşılamaya yetmiyor. Bu gibi durumlar farklı mütalaa edilen durumlar. Demek ki birincisi, bir insan el emeği, göz nuru çalışıp efendim kazanabiliyorsa öncelikle kendisi çalışıp kazanmalı. Gücü kuvveti yerinde olan bir kimse, iş imkanı bulunan bir kimse fakir sayılmaz. Ama iş imkanı olmayan veya işte kızlar mesela, kadınlar Cenab-ı Allah'ın takdiriyle dünyanın süsü, zineti olarak yaratılmışlardır. Onlara çalışma sorumluluğu Cenab-ı Allah yüklememiştir. Yani bir Müslüman kadın bir mahallede eğer ihtiyacı bulunuyorsa kendisi ister çalışır, ben kimseye muhtaç olmuyorum, olmak istemiyorum diyerek efendim bir kahramanlık yapar, ayrı mesele. Ama bir Müslüman kalkıp da ona sen niye çalışmıyorsun? Elin ayağın tutuyor, git işte efendim evlerde hizmetçilik yap, temizlik işleri yap diyerek çıkışamaz. Bir Müslüman kadın onuruyla, iffetiyle evinde oturur. Eğer kendini geçindirebilecek imkana sahip değilse Müslümanlar onun geçimini temin edip ona ödemek, vermek durumundadırlar. Mamafi zengin ve fakir meselesinde zenginlik nisap miktarı mala sahip olmak anlamına geliyor. Nisap miktarı mal altın ve gümüş üzerinden veya ticaret malları üzerinden takriben bugün işte 80 küsür gram altına denk gelen bir malı varsa bir kimsenin efendim para olarak kenarda durabilir, altın olarak durabilir efendim veya ticaret malı olarak bulunabilir. Bu kimseye biz zengin diyoruz. Elbette bir yıllık ihtiyaçlarının üzerinde bu olmalı. Söz gelimi bir adamın aylık 50 bin lira masrafı var. Çoluk çocuğuyla 50 bin lira harcıyor. Yıllık ne yapar?
600 bin lira.
600 bin lira yapar. Eğer başkaca bir geliri yoksa bu kimsenin 600 bin lira kenarda tutulmak kaydıyla bunun üzerine 80 küsür gram fazladan bir malı varsa işte bu fazlalık olan malın 40'ta birini zekat olarak vermesi gerekir.
Bu zenginliğin ölçüsü. Fakirliğe gelince üç türlü fakirlik ölçüsü var Basri Hocam. Bir tanesi bir günlük ihtiyacını karşılayabilecek imkanı dahi olmayan, kendisinin veya çoluk çocuğunun, işte düşünün işte ülkemizde günlük asgari masraf işte 200 lira olsun. 5 kişilik bir ailenin günlük masrafı 1000 lira. Bu 1000 lirayı bulamayan bir kimse kapı kapı dolaşıp dilenebilir. Onun dilenmesi caizdir, hatta bir zorunluluktur. Niye? Çünkü bir günlük nafakası yoktur. Binaenaleyh bu kimsenin nafakasını temin etmek için çalışma imkanı da olmayabilir. Veya işte çalışabilecek gücü yoktur. Bir kadıncağız çocuklarıyla kalmıştır. İş yapmaya gitse çocuklar perişan olacaklar vesaire filan. Bu kimselerin dilenme hakları vardır. İkinci kesim, bunun bir günlük ihtiyacı var, nafakası var efendim. Ama işte 3-4 gün, 5-6 gün yetecek veya bir ay yetecek bir şeyi var. Kenarda birikmişi yok. Düzenli bir geliri yok. 80 gram edecek de bir mal varlığı yok. Bu kimse kendisine bu zekattır diye verilen malı alma hakkına sahiptir. Bu kimselerin görülüp gözetilmesi gerekir. Üçüncü tür fakir, yani fakirden kastım zekat mükellefi olmayan zengin, bu nitelikli olmayan zenginliğe sahip kimsedir. Yani adamın bir evi var, ikinci evi var, üçüncü evi var ama ikinci, üçüncü evinden gelen kira ancak kendisini kıt kanaat geçindiriyor. Bu kimse zengin sayılır mı? Zekat verme mükellefi olmaz. Ama zekat alma hakkı da bulunmaz. Niye? Çünkü bir tane evin var, temel ihtiyacın. O evinde oturuyorsun, öbür evini satıp yiyebilirsin. Binaenaleyh ikinci, üçüncü evi veya kenarda tarlası, ne bileyim evinde antika eşyaları, para edecek şeyleri bulunup da bunları satamayan, kıyamayan kimseler, bunlar zekat mükellefi değildirler. Çünkü bunun ticaretini yapmıyor ama zekat alma hakları da olmaz. Şu kadar var ki bazı yerlerde işte efendim nizalı, miraslı mesele, Alsan alamıyorsun, satsan satamıyorsun. Üzerinde kayıtlı bulunuyor ama sana bir faydası yok. Bu tür şeyler tabii istisna teşkil ederler. Zekat verecek olan bir Müslüman da elinden gelen araştırmayı yapar. Araştırmayı yaparken de efendim gidip de tapu kayıtlarına bakacak, adamın e-devletine girecek, işte bugün Türkiye'de olacak şekilde bir araştırma yapması söz konusu değil. Müslümanın beyanı esastır. Ona kardeşim sen zekat alabilecek durumdaysan elimde zekat parası var. Müslümanların emaneti, onu sana veririm. Üstüne başına bakar. Onu tanıyanlara sorar, soruşturur. Bu tür bir araştırma ile onun zekat ehli olup olmadığını anlayabiliyorsa ve zekat ehli olarak, yani zekat alabilme hakkına sahip biri ise ona hem kendi zekatını hem de Müslümanların emanet ettikleri zekatları verebilir. Diğer taraftan yine borca batmış olan, mesela bir kimse ev almış. Ev almak temel bir ihtiyaç olduğu için evet normalde kendisi geçinip gidebiliyordu ama ev aldığı için borçlanmış. Bu borcunu ödemek için kendisine verilen zekatı kullanabilir. Efendim bir cinayet işlemiş, diyet ödemesi gerekiyor. Bir kazaya karışmış. Efendim bedel ödemesi gerekiyor. Veya işte bedel ödemezse hapis cezası gibi bir durum söz konusu olacak. Bu kimse de zekattan kendisine verileni kullanabilir. Ama öncelikli olan kimsesiz, muhtaç olan kimselere zekatı arayıp bulup vermek. Çünkü Basri Hocam zekatta iki şey önemli. Biri malının hesabını yapıp zekatını düzgün bir şekilde ortaya koymalı. İkincisi de o zekatı en yakınından başlayarak ihtiyaç sahiplerine dağıtmak. Yani bazen işin kolaycılığına kaçıyoruz. Kendi binamızda, kendi komşularımızdan, kendi mahallemizde, kendi semtimizde ihtiyaç sahiplerini arayıp bulmak yerine efendim gidiyoruz bir yere veriyoruz. Böylelikle biz zekat mükellefiyetinden kurtulduk diye düşünüyoruz. Oysa zekatın ilk muhatabı en yakınımızda olan kimselerdir. Burada tabii şunu söylemeye de gerek yok diye düşünüyorum. Müslüman bir iş adamı, Müslüman bir tüccar çalıştırdığı kimseleri zekata muhtaç hale getirmemeli.
Yani verdiği ücret onları zekat almaya ihtiyaç bırakmadan geçimlerini sağlayabilecek bir ücret olmalı. Elbette adam kendi batıyorken başkalarına böyle bir ücret verme imkanına sahip değil. Ama kendisi Karun gibi yaşarken çalıştırdığı kimselerin asgari ücretle efendim ne yapayım sektörün şartları böyle vesaire türünden bahanelere sığınmamalı. Bir ticaret erbabının niyetlerinin başında çalıştıracağı Müslümanları kimseye muhtaç hale getirmeden şerefleriyle, onurlarıyla kendi rızıklarını kazanabilecek bir seviyeye getirmek olmalı. Böyle yaparsa Cenab-ı Allah da ona fazlından, lütfundan ihsan eder. Ama yok işte efendim çalıştığımız sektörde zaten böyle, zaten şöyle diye bir şeyin içerisine girerse burada ciddi bir problem ortaya çıkar. Allah muhafaza eylesin.